Bu ülkede kritik olmayan seçim yaşamadık zannediyorum. Hepimiz için farklı anlamlar taşıyan ama her seçimin önemli ve kritik bulunduğu bir dönemde bu defa işin içine işte 21 yıllık AK Parti hükümetinin de insanların hayatına, canına, suyuna, doğasına, toprağına, evine son depremle gerçekten varlığına kastettiği acayip bir dönem yaşıyoruz ve seçimler tam da bunun devamında önümüze geldi. Bu geldiği noktada kadınlar ve LGBT artılar için özel anlam da taşıyor bu seçim. Başka pek çok grup için özel anlam taşıdığı gibi bizim için de şöyle bir özel anlamı var. Karşımızdaki ittifak aslında bizim varoluşumuza, bizim haklarımıza, kazanımlarımıza ve talep ettiğimiz özgürlük ve eşitliğe ilişkin tam da bunların karşısında olan argümanlarla böyle yan yana dizildiler. İçine Konca Kuriş'i katleden Hüdaparcıları da eklediler. Yani bir grup erkek dizildiler. Partilerinin programlarını da tamamen kadınlar ve LGBT artılar karşıtlığı üzerinden kurgulayıp bunun da önüne güya aile savunuculuğu deyip kutsal bir aile koyarak bizi de onun içerisine hapsetmeyi hedeflediklerini açık açık ilan ederek bir seçim kampanyası yürütüyorlar. Geldiğimiz noktada seçime çok az bir zaman kaldı. Hala daha son 2 gün içinde bile yine muhalefeti LGBT artıcılıkla, LGBT'cilikle onların deyimiyle suçlayan, bunun karşısında da sadece aileyi koyan bir şeyden bahsediyorlar. Bizim için önemli çünkü onların o bizim karşımıza çıkardığı şeyin içinde biz zaten aileye hapsedilmek istemeyen bir noktada duruyoruz. Aileyle değil, kendi kimliğimizle, kendi özgürlük arayışımızla, kendi var olma biçimimizle, hedef tahtasına konmuş kazanımlarımızı koruyarak, elimizden alınmış İstanbul Sözleşmesi gibi haklarımızı tekrar geri alma mücadelesi vererek ve bundan sonrasına ilişkin de seçim sonrası oluşturulacak her şeyin içerisinde kadınların sözünün dinlenmesi gerektiğini düşünüp partilere, bizden oy talebinde bulunan muhalefet partilerine de bununla gidiyoruz. Yani bizim karşımızda bize bunları söyleyen, bizi aslında nasıl eve hapsedip, nasıl daha az ücretle çalıştıracağına, nasıl onların istediği gibi makbul kadınlar olmazsak kamusal alana çıkamayacağımızı söyleyen, nasıl anayasaya kılığımızı, kıyafetimizi belirleyecek bir şeyi anayasaya koymaya, buna ilişkin bir niyet beyanında bulunmuş olan bir partiyle karşı karşıyaysak sizle ileride nasıl var olacağımızı bizimle birlikte kurgulamak istiyoruz diyeceğimiz, bu anlamda muhalefete de söz söyleme şansı bulduğumuz bir seçim arefesindeyiz yine. Bu anlamda muhalefet partilerinin eskiye göre kadınları daha çok dinlediğini ama sadece dinlediğini düşünüyorum çoğunlukla. Malum işte kadınların aday olmalarıyla ilişkin kotalarda bile pek çok parti, muhalefet partisi çok geride kaldı bu konuda. İşte daha önce Halkların Demokratik Partisi, şimdi Yeşil Sol Parti'nin yine kadın adayları konusunda en azından fermuar sistemini işlettiğini ve daha çok kadın adaya yer verdiğini görüyoruz. Ama LGBT artı adayların seçilebilir yerlerden aday gösterilmesi konusunda bütün muhalefet partilerinin sınıfta kaldığını, bu konuda hala tam olarak istenilen yerde olmadıklarını söylemek mümkün. Kadınların taleplerini dinlediklerini ancak bunu gerçekten samimiyetle yapacak niyetleriyle ilgili yine kadınların denetimi olmadan hareket etmemeleri gerektiğini, edemeyeceklerini, bugün neye muhalefet ediyorsak yarın da seçimden sonra da bizimle ilgili olan her şeyin bir parçası olmamız gerektiğini ve olacağımızı aslında muhalefet partilerine bugünden tek söylemek isterim ben. Bütün kadın hareketinin de böyle düşündüğüne eminim. Biz sadece oyumuzu verip çekilip izlemeyeceğiz. Biz oyumuzu verdiğimiz gibi bu ülkenin en önemli dinamiklerinden birinden bahsediyoruz. Kadınlardan bahsediyoruz, nüfusun yarısından bahsediyoruz. Üreten, hayatın her alanında var olmaya çalışan kadınların oyunu talep ederken onların hayatlarını korumayı, onların haklarını korumayı ve bu hakları genişletmeyi, genişletirken de nasıl genişletmesi gerektiğini yine kadınlara sormaları gerektiğini biz hep onlara hatırlatacağız. Seçimden sonra da hatırlatmaya, bunu değiştirmeye çalışacağız. Kendi adaylarımızın daha çok olmasını, önerdiğimiz kadınların, önerdiğimiz LGBT artıların oralarda görünmesini, meclisteki o erkek egemen yapıyı da ters yüz etmek gerektiğini hep söylüyoruz. Yine söyleyeceğiz ama dediğim gibi seçim bir nokta değil. Bizim için bu sürecin içerisinde kritik bir konu ama 14 Mayıs'tan sonra 15 Mayıs itibariyle de bizim mücadelemizde hiçbir şey değişmeyecek. Ne söylüyorsak, ne istiyorsak onları gönül ister ki o meclise girmiş herkesle birlikte aynı değişimi, aynı talepleri vurgulayabilelim ve kadınlar için, bu ülkenin ezilenler için birlikte bir şey yapalım isteriz. Olmazsa da orayı da takip edeceğiz. Oraya ilişkin de duruşumuzu yine gerçekleştireceğiz diyebilirim.